Evet arkadaşlar, şimdi e, ben bu videoyu niye çektim? Ba- başka bir yeni gelen olur YouTube'lardan video, video çekmek için YouTuber olmak ister. Onun için bir program göstereceğim. Zaten YouTuber'lar bunu biliyor şu anda. Yani CapCut diye bir program. Ben bundan kullanıyorum ve memnunum. Şimdi yeni başlayanlara bu programı göstereceğim işte. Hadi şimdi programa geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar böyle bir program olan CapCut. Atıyorum böyle. Bu artıya girip böyle böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Ne bileyim ee, yani şey olur, bir ya video çekersiniz işte böyle bunu bu CapCut'ı kullanırsınız. Bence iyi bir program. Siz de denemelisiniz. Bay bay.